Ama babam, eğer bize bir buyruğun yoksa hayırla çıkalım deriz. Şu çift başlı kurdun pençesini tanıyanların peşine düşelim.
Eline ne oldu?
Hiç. Bir şey yok. Kılıcım çizmiş. Haydi.
Saltuk pençeyi dağ obasında yakalamış. Göğün düşmanının toprağında. Öyle mi?
Çolpan Hatun sorgulandı. Suçsuz çıktı hanım.
Hepsini bilirim. Saltuk'un dağ obasını yıktığını da bilirim. Dağ kızlarını esir aldığını da bilirim. Ama Gökhan'ı vuran o çapulcu, koskoca Acun'da kaça kaça göğün düşmanı dağ obasına nasıl kaçar? Bu tesadüf müdür? Aklım almış değil. Saltuk'la da konuşun. Tekrar anlattırın neler olmuş.
Babam, Saltuk'tan da mı kuşkulanırsın?
Saltuk bizim yasavulumuz. Hiçbir kusurunu görmedik.
Ama babam, niye kuşkulanırsın?
Çünkü herkesten kuşkulanmak gerek.
Niye? Niye herkesten kuşkulanırsın ki?
Çünkü tılsımdan kuşkulanmadım. Tılsım en yakınımdaydı. Bize ihanet etti. Saltuk niye etmesin? Belki sarayında düşman var, nereden bileyim? Belki beni öldürmeye çalışacaklar, nereden bileyim? Yılanı deliğinden çıkmasını beklersem, belki o kumda beni pusuya düşürür. Ben her deliğe çomak sokacağım ki yılanı ben pusuya düşüreyim. Bundan sonra pusuya düşüp bağrından okla vurulmak yok. Bundan sonra düşmana göz açtırmak yok.
Begim. Ora çok kalabalık tanırlar. Buradan girsen begim.
Hoş geldin Saltuk Bey.
Rahatınız yerinde mi?
Sanki saraydayız. Ne de olsa burada saray gibi. Çin'in ipekleri, Rus'un kürkleri.
Haydi.
Öğrenebildin mi? Kimmiş bizim kızlara sorguda ne diyeceklerini söyleyen?
Daha değil.
Saltuk. Kaya ile Temur beni sorguya aldıklarında yalan attım. Biri attığım yalanları Akkız'la Tutkun'a söyledi. Onlar da aynısını söyleyip beni kurtardılar. O kim? Öğrenmemiz lazım. O sarayda beni koruyan kim var? Bilmek isterim.
Öğreneceğiz. Merak etme. Ama daha Akkız'la Tutkun'a yaklaşamam. Koskoca Gök Yasavulu'nun kölelerle konuştuğu görülürse şüphe uyandırır. Hele bir eğitimleri bitsin, meydana çıksınlar. Konuşup öğreniriz. Sen nasılsın? İyi misin?
Göğün sürgün ettiği Dağhan'ı, göğün bir kuytusunda gizlenirken ne kadar iyi olabilirse o kadar iyiyim Saltuk. Ne?
Ne gülersin?
Buraya gelirken beni beklediğini bilmek güzel geldi. Bunlar bir geçse de evimde beklesen dedim. Saklanmadan gelsem, atımı atının yanına bağlasam dedim.
Saltuk. Daha zamanı değil. Boş boş konuşma.
Erini bekleyen evdeş gibi dırdırını da yaptın ya. Pek yakıştı.
Ağzından çıkanı kulağın duyar mı senin? Hanlara dırdır yakışmaz.
Hatunlara yakışır ama hatunlara bu da yakışır.
Ben babamın öldüğü gün hatun olmayı bıraktım Saltuk. Buraya da gönül eylemeye gelmedim bilirsin.
Bilirim. Çolpan Hanım.
Beni burada görürlerse ne olacağını da bilirsin.
İkimizin de kellesi gider bilirim.
Gider. Senin bana sadık olduğunu öğrenirlerse ikimizi de sağ koymazlar.
Bilirim.
Ben öcümü bir ürek davasına kurban edemem. Öcümü almadan yüreğimin derdine düşemem.
Bilirim.
Saltuk.
Bak, Akkız'ın göklerden aldığı altınlar. Birini bile onu göğe köle olmaktan kurtarmak için harcamadım. Çünkü kızları değil belki ama daha kurtaracak bu altınlar. Bir gün iyi ki bizi sarayda bırakmışsın diyecekler. Göğü ele geçirdiğimizde Akkız bile iyi ki köle olmuşuz diyecek. Sen de Saltuk. İyi ki yüreğine söz geçirmişsin diyeceksin. İyi ki bana hatun değil, göğe de dağa da han olmuşsun diyeceksin.